Merhaba, Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalımdan herkese sevgiler ve selamlar. Sizler için muhteşem bir poğaça tarifi vereceğim. Kahvaltıya mutlaka bu poğaçayı yapın. Ben her gün yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Çok da kolay oluyor. Öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Kasemize bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı yoğurt. Süt ılık olsun. Mayamız daha çabuk aktif hale gelir. bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, bir paket maya. Kuru maya bir paket kullandım. Yaş maya ise yarım paket de yeterli. Karıştıralım. Şekerimiz erisin. Mayamız aktif hale gelsin. yüz otuz gram tereyağı. Tereyağı oda ısısında olsun, yumuşamış olsun, sert olmasın. Sert olursa bizi yoğururken yorar. Unumuzu ilave edelim. Öncelikle bir tane yumurtanın akını ilave edelim. Üzeri için iki yumurta sarısı kullandım. Bir yumurta sarısı yetmezdi. Karıştıralım. Şimdi de unumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Hamuru güzelce spatula ile karıştıralım. Bu şekilde yoğurması daha kolay oluyor. İşimizi daha kolaylaştırıyor. Hamurumu toparladım. Spatulamızı çıkaralım. Kalan unumuzu spatulanın üzerine dökelim. Spatulayı bu şekilde temizlemesi daha kolay oluyor. Elimize yapışmasın. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuz sert hamur olmasın. Poğaça hamuru yumuşak olursa poğaçalarımız da güzel olur. Puf puf olur, yumuşacık olur. Hamurun yumuşaklığını görüyorsunuz. Pamuk gibi. Hamuru bu şekilde akşamdan hazırlayın. Sabah kalkın, poğaçalarınızı sıcak sıcak hazırlayın. Daha kolay olur. Mayalanmış hamur olur. Üzerini kapatalım. Hamurumuz mayalansın.
Hamurum çok güzel mayalandı. on beş yirmi dakikada mayalandı. Havalar sıcak olduğu için çabuk mayalanıyor. Görüyorsun, pamuk gibi oldu. Yumuşacık kabardı. Masamıza hamuru çıkaralım. bir iki dakika masada bu şekilde hamurun havasını alalım. Hafiften altını unlayalım, yapışmasın. Hamura uzun bir şekil verelim. Bu şekilde bezeleri ayırması daha kolay oluyor. Benim hamurumdan toplamda on altı tane poğaça çıktı. Çok bereketli oluyor. Hamurlarımızı bezeleyelim. Çok küçük olanlara birazcık büyütelim. Büyük olanlara da küçültelim. Keserken eşit olmayabilir. Kendimiz ayarlayalım hamurumuzu. Fazlasını keselim. Küçük olanların üzerine ilave edelim. Bezelerim hazır. Elimizle hafiften genişletelim. İç harcı olarak ben kaşar peyniri kullandım. Kaşar peyniri çok güzel yakışıyor. Çok da lezzetli oluyor. Kaşar peyniri yoksa kahvaltılık peyniri de olabilir. Elimizle bu şekilde genişletelim. Katladığımız yeri alta getirelim. Hafiften elimizle yuvarlayalım. Öncelikle bütün hamurları ters çevirelim. Çok kolay bir poğaça. Hiç yormuyor sizi. Yumuşacık, çok da lezzetli oluyor. Elimizle birazcık genişletelim. Hazırlamış olduğumuz kaşar peynirini üzerlerine koyalım. Şimdi de katlayalım. Uç kısımlarını sıkıştıralım. Birazcık genişletelim uçlarını. Katlayalım. Hamurumuz çok güzel yumuşak bir hamur olduğu için elimizle genişletmesi çok kolay oluyor. Bizi yormuyor.
Videolarımı izliyorsanız beğenip beğenip butonuna basmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız bundan sonra gelecek güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız beğendikler, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi poğaça yapması bu kadar kolay. Hiç uğraştırmıyor. Çok da lezzetli. Şimdi de fırın tepsimize dizelim. Hepsini bir tepsi almadı. Diğer tepsiye de aktardım. Çok sıkıştırınca kabardığınız zaman birbirine yapışacak. O şekilde de güzel olmaz. Bir tepsime on iki tane sığdırdım. Diğer kalanını da ayrı bir tepsiye koydum. Üzerini kapatalım, mayalansın. on beş yirmi dakika tepsi mayası yeterli. Üzerine iki yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt. Ben bir yumurta sarısı ilave ettim ekstradan. Hamurumun içerisine bir yumurta akı kullandım. Üzerine bastırmadan sürelim. Hamurları bu şekilde tepsiyle hazırlayıp dolaba koyabilirsiniz. Sabah kalkın. on beş yirmi dakika tepsi mayası geldikten sonra fırına verin. Sıcak sıcak kahvaltıda tüketin. Üzeri için susam kullanıyorum. Kavrulmuş susam. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Mavi haşhaş da kullanabilirsiniz. Bol bol dökelim. Üzerine çizikler atalım. Derin derin çizikler atalım. Keskin bir bıçak olursa daha güzel olur.
Hamuru katlarken açıklık bırakmayalım. Açıklık bırakırsak kaşar peyniri erir, dışına çıkar. Güzel bir görüntüsü olmaz. Bu şekilde çizikleri atarsak kaşar peyniri üzerinden çıkar. O şekilde daha güzel olur. Fırınımıza verelim. yüz seksen derece fırına ben önceden ısıtmadım. Poğaçalarımı verirken fırınımın ayarını açtım. Pişme süresi otuz otuz beş dakika. Fırını hiç açmadan fırını, poğaçamı direkt fırına verdim. Ondan sonra fırınımı ayarladım. Daha önceden ısıtmadım. Yumuşaklığını görüyorsunuz. Çok da güzel kızardı. Alt üstü nar gibi kızardı. Yumuşacık, çok lezzetli oldu. Bu şekilde yapıp dolaba kaldırabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmesine, kahvaltıya hazır elinize gelir. Isıtın, ilk yapılmış gibi sıcacık pamuk gibi oluyor. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bundan sonra güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Yapıp deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun.